Mikrofona gerek mi var? <laughs>
Deli mi bu?
Evet.
Kamerayı açınca gitti bütün havan.
En son voleybol oynadığımda bacağımı morarttım. Çok kötü bak. Saçma. <laughs>
Yok ki şöyle bir usta. Canımız yandığı zaman öpsün.
Altı zaman gelmiş. Kopartamıyorsun ki.
Gelmemiş işte o yüzden.
<laughs> Sen ne diyordun ya?
Ne diyordum? Bir tane sayfaya reklam veren.
Reklam reklam. Ne reklamı ya? Onlar bize reklam versin. <laughs>
750 bin takipçimiz için reklam ve işbirliği DM.
Pamuklu beyaz külot reklamı istiyorum.
Külot. <laughs>
<laughs> Tamam mı? Seher Yıldızı. Duy beni.
Seher Yıldız.
<laughs>
Öyle bir türkü var değil mi?
Vardır. Kesin vardır. Seher Yıldızı ile ilgili türkü vardır. Olmazsa ayıp çünkü.
Bir bozlak.
<laughs> Bozlak mı?
Ha.
O ne? Bozlak ne?
<gasps> Kırşehir ağlıyor lan.
Ay özür dilerim Kırşehirler ama bilmiyorum. Bozlak ne?
Sen her şeyden önce Neşet Ertaş'tan özür dile. Köpek.
Neşet Ertaş özür dilerim. <laughs>
Sen bozlan.
Niye sen Einstein'a sallıyordun? <laughs>
Bizim memlekettekiler ben Einstein'a salladığım için. Ayrıca ben Einstein'a sallamadım. Sen niye benim söylediğim her şeyi götünden anlıyorsun? Yok bütün tıp camiasını elimden geçirmişim. Yok Einstein'a sallamışım.
Ben anlamıyorum. Ben sen ne söylüyorsan onu anlıyorum. Ben ne söylüyorsam o anlaşıldığı gibi. Bak az önce boş salladım öyle gitti. <laughs>
Bozlak çığıralım istiyorum arkadaşlar. Bakın bozlak söylenmez. Bozlak çığırılır.
Nasıl yapılıyor?
Biraz daha bağırsam ben <laughs> çığıracağım.
Nasıl yapılıyor?
Ben yapamam öyle bir... Yok daha neler.
Bu gibi bir şey mi?
Allah seni kahretsin.
<laughs> Kızım deli oldu. Vallahi bilmiyorum ya.
Nasıl bilmiyorsun abi?
Bilmiyorum.
Allah ben Anadolu çocuğuyum.
Ben balkon çocuğuyum. Ben balkonda büyüdüm.
Ben buram buram Anadolu çocuğuyum. Sen bekle şimdi.
Bizim kapının önünden hep araçlar geçiyordu. Beni çok sokağa çıkartmıyorlardı. Şok, şok şok ha. <laughs>
Hatta bak şimdi bak bak bir parça açıyorum. Hazır mısınız? Bekle. Bak şimdi bak bak. Dinle lan.
Bilmiyorum. Yayınlayabilecek misin sen bunu?
Ha, bu mu? Buna bozlak mı deniyor?
Benim içimde kaç tane ırk var biliyor musunuz?
<laughs>
Yemin ediyorum bak gerçekten.
Irk de diyor.
Vallahi ya.
<laughs>
Gerçekten ya.
Hı.
Bak. Bir Türk var böyle içeriden içeriden, tamam mı? Bir Kürt var. O damarıma sakın basma.
Diyarbakır.
Diyarbakır yoluna Diyarbakır. Bir de <laughs> bir Ankaralı var. Tam bir Anadolu çocuğu. Bir Kırşehirli var. Üf yani, anladın mı? Ama sorsam bir yandan böyle şeyler havada uçuşuyor. Yani çok garip, anladın mı? Çok garip ya. Çok garip. Cambridge ve Harvard'ın beni alıp araştırmasını istiyorum arkadaşlar.
Kimlik karmaşası diyoruz.
Çok normal değil. Kimlik karmaşası mı?
<laughs>
Öyle olmaz. Çok kimlik bölünmesidir o. Şeyim ben, bir şizofreni.
Yo, bence herkesin içinde bunlar var ki. Zaten tek düz olsaydı çok sıkıcı olurdu.
Ama benimki böyle çok yüksek. Yani saatlerce bozlak dinleyebilirim. Bir hafta boyunca. Böyle 8. gün şey olurum. Hani Rammstein'ın solisti gibi gezerim ortadan da öyle bir şey yani.
E tamam işte bu duygu durumunla alakalı bir şey. Ben de bir haftadır türkü dinliyorum arabada.
Duygu durum bozukluğu.
Çünkü onu dinleyesim var bu ara. Ondan önceki hafta ben de ne bileyim işte black metal dinliyordum. Yani çok değişiyor. Bir sabah uyanıyorum Zeki Müren. <chuckles> Bir sabah uyanıyorum Zeki Rammstein.
Oo.
Yani çok değişiyor bu. Bu ara öyle uyanmıyorum.
Yani normal mi?
Normal normal, çok normal. Ya hangimiz normaliz zaten? <chuckles> Normali.
Ay ben normal olmak istemiyorum bu arada zaten.
Bir de işte tek düz olmak çok sıkıcı. Sürekli türkü dinleyen bir insan olamazsın bence. Olmamalısın da.
Babam derdi ki türkü dinleyen insandan zarar gelmez derdi. Doğru biliyor musun?
Doğru. Geçen arabada annemleri bırakıyordum.
Doğru.
Babam şey dedi. Türkü iyidir ya, kafa yormuyor dedi. Dedim evet doğru söylüyorsun.
Kafa yormuyor ama kalp yorar.
Bu ara kafam... Oo. Oo. <laughs>
Dağlar aşana seni bulurum aga be. Sesim bak, sesim normalde güzeldir bu arada. İki tane al sana bir anı daha. <coughs> Biri davulcu. Yalan söylüyorum. Biri bas gitarist, biri akustik. İki tane farklı arkadaşım. İkisi de birbirini asla tanımıyor. Böyle işte normal bir tatlış bir arkadaş ortamındayız. Ama şey yani alkollü bir ortam. Neyse. Böyle konuşuyor, sohbet, muhabbet, şarkılar, türküler falan. İkisi de farklı zaman diliminde bana dediler ki sesin çok güzel, sesini niye kullanmıyorsun? Hani böyle bir girişimin oldu mu falan. <laughs> Dedim ki kardeşim sizin kafanız çok güzel. <laughs> Yani normalde iyidir bu arada. Hani bir şan eğitimi falan bir şeyler. Severim, söylerim.
İşte Diyarbakır genleri.
Tabii tabii. Zenci gırtlağı var kızım, manyak mısın? Kürt gırtlağı var.
<laughs> Zenci gırtlağı var dedi.
<laughs> Şu an yok, hastayım çünkü.
Blues jazz söyleyecek birazdan yani.
Aa, yani söyleyemem ama severim.
<laughs> İşte bak mesela, anladın mı? Bir hafta mesela sadece bunu dinleyerek geçirebiliyorum. Bazen bir haftayı sadece tek bir şarkıyı dinleyerek de geçirebiliyorum.
Tabii ama o olur zaten. O bağımlılık. Yani
Normal şeyler. Antrenmanlara geri dönersem müziğe de <laughs> geri döneceğim. Ben fark ettim ki spor yaparken daha çok müzik dinliyorum. Ve çok farklı müzikler <laughs> dinliyorum yani.
ben klasik müzik dinliyorum antrenmanda çoğu zaman.
Yalan söyleme, pop dinliyorsun. <laughs>
Çoğu zaman. Şimdi sözlükte çoğu zaman diye bir kelime varsa bunun bir açıklaması vardır. Çoğu zaman, genellikle, çoğunlukla. İngilizcesi neydi? Sometimes. <laughs> Bazen, bazı bazı. Gel bize ara sıra bazı bazı.
Bayağı pop dinliyor, yalan söylüyor ya. Ben hep pop.
Pop da dinliyor. Kızım ben antrenmanda Azer Bülbül de dinliyorum.
Evet dinliyor ya bu arada. Evet. En güzel ağlama yeri ya. Böyle bacak çalışmışsın.
Antrenman mı? Çok severim.
Canın nasıl yanıyor?
Değil mi?
Nasıl yanıyor? Böyle buradaki kas böyle titriyor. O böyle titrerken <laughs> Azer Bülbül buradan titriyor. <laughs> Sonra buradan bir damla yaş.
Aga be. Senden bir damla mı geliyor sadece?
Kalanı duşta. <laughs> Orada da klip çekiyorum duvarlara. <laughs>
Of ya.
Spor salonu duşunu. <laughs>
Çok kötü.
Bir de bunların çoğu şeyli. <laughs> Basıyorsun.
He ya.
Tam moda girmişsin orada.
Su kesiliyor.
Tekrar basıyorsun.
Ama bizim salonumuzun öyle değil. Bir açıyorsun foşur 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 foşur.
Evet ya. Burası foşur foşur. <laughs>
Evet, sen benim hayatıma lüks katıyorsun. Bu kötü bir şey olabilir.
Evet.
Standartlarımı sen benim ilişki standartlarımı da yükselttiğin için ben yalnızım galiba.
Ben standartları yükselten bir insanım. Ne yapabilirim?
Tamam da ben küçük şeylerle mutlu olabilen bir insanım.
Küçük şeylerle mutlu olma. Küçük şeylerle mutlu olmayın.
Olun arkadaşlar.
Hayır. Bugüne kadar küçük şeylerle mutlu olduk diye bu haldeyiz. Bak yerde betonda oturuyoruz.
Ay dün bununla alakalı bir Reels'a denk geldim.
<laughs>
Kız şey yazmış üstüne. Kızlar, yaşayıp yaşayabileceğiniz, isteyip isteyebileceğiniz en lüks yerlerde yemek yemek isteyin. Çünkü evinizde el emeğinizle kek yapıp bankta oturup yediğiniz adamlar şu an onlarla beraber. Abo. Abo.
Gerçekten öyle.
Yine de vazgeçmeyeceğim bundan, kusura bak.
Tamam, seni onlar mutlu etsin yine içten içe de.
Niye bu?
Bunlarla mutlu olduğunu çok gösterme. Anlamazlar.
Saklayamam ki.
Saklarsın saklarsın, ben öğreteceğim sana. <laughs> Öğrettim de zaten, baksana beğenemiyorsun.
Ha, evet.
Sen farkında değilsin yavrum, ben seni küçük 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 küçük.
Arkadaşlar beni kurtarır mısınız ne olur?
<laughs> Ben boşuna demiyorum. Senin bu hayatta başına gelmiş en manipülatör ilişkin bu diye.
Ki normalde ben yaparım o iş. Aa, hain kostok.
Kalite getiriyorum ben. <chuckles> Kalite, kalite. Marka, marka.
Marka, marka. Şimdi...
Seher Yıldızı.
<laughs>
<laughs>
Hayır ya, ne olur Penti ya. Lütfen Victoria's Secret falan abi. Seher Yıldızı ne ya? Seher Yıldız sadece boxer satmıyor mu ya?
Her şeyi satıyordur ya. <chuckles> Bir de Tutku var bir de. Bunların sahipleri Ankara'dan çıkmış olabilir. <laughs>
Allah rahmet eylesin. Sarı Tutku da öleli bayağı oldu. Ormanda cesedini buldular kadının.
Ne diyorsun ya?
Abi bu haberi söyledim, kimse bunu bilmiyor. Bir tek ben mi biliyorum?
Çok üzüldüm.
Oo, 10 yıllık haber, deli misin? Nesine üzüldüm.
Ama ben Sarı Tutku'nun da hala yaşadığını düşünüyordum. Benim kocam da Ankaralı. Bana Göksel dedi ki <chuckles> Göksel bana <chuckles>
Göksel Ankaralı mı? Eniştem, canım. Bir Adanalılar bir Ankaralılar çok severim.
Ben çok fazla Ankara'da pavyona gitmek istiyorum, tamam mı?
Ben de ya.
Sonra bir gün dedim ki Ankara'ya gittiğimizde beni pavyona hiç götürmüyorsun dedim. O dedi ki ben de hiç gitmedim. Tamam dedim, ilkimiz olur birlikte gideriz. <chuckles> Ben dedim böyle Sarı Tutku'nun falan çıktı. Hayatım dedi Sarı Tutku. Oho. <laughs> Benim için o yani hala o gençlikte, o sarışınlıkta bir kadın yani. Bir figür Sarı Tutku.
Bu arada evet, ben Sarı Tutku'nun çıktığı pavyonlardan birinde, ya birinde okuyor, tövbe. <laughs> Allah kahretsin. Şöyle anlatayım, herkes anlasın. Çankırı Ulus Caddesi, Ulus Caddesi. Ulus'ta Çankırı Caddesi'ni bildiniz mi arkadaşlar? Orada Roma Hamamı var. Roma Hamamı'nın yanında lise var. Anadolu Meslek Lisesi. Ben orada okudum.
<chuckles> Pavyonda değil.
Hayır kızım, tabii ki pavyonda değil.
<laughs>
Ve her sabah yerlerde kartlar böyle. Adriana Lima'nın üzerine Jale yazmış falan.
Evet ya. <chuckles>
Ya insanlar önüne bakarak yürür değil mi? Ben küçük çocuğum.
Hala atıyorlar o kartları.
Tabii.
Ankara'nın şeyi bu. Bitki örtüsü.
Tabii. Bu hikayeye niye başladım? Ha, Sarı Tutku onlardan birindeydi mesela bir dönem.
Bilmiyorum. Allah rahmet eylesin. Üzüldüm.
Amin.
O zaman
Ben derse gidiyorum. Benim işim gücüm var. Hanımefendi burada boş boş oturduğu için beni de yanına çekti.
benim yok. Bugün de benim yok. O zaman görüşürüz.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Biz takip edin artık. Takip et lan köpek. <chuckles>
<laughs> Köpeklerden kimse takip etme.